Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Uzun zaman sonra Among Us. Uzun zaman Among Us oynuyoruz. Bir katile girdim oğlum. Arkadaşlar başlasınlar, geliyorum. Bye. Arkadaşlar başladı. Hadi bir imposter, bir imposter, bir imposter ver. Ver imposterı, ver imposterı. Crewmate. Şimdi bakalım nerede görevimiz var. Storage'da varmış. Arkadaşlar eğer böyle ekiple de Among Us'ın gelmesini istiyorsanız on beğeni gelir. on beğeni gelirse bak. on beğeni istiyorum. Böyle on beğeni alırsa ekiple çekeceğim. Ekip dediğimde arkadaşlar Göktürk. Göktürk. Mavi ya. Oğlum bu neydi lan? Çok basit kazandık. Arkadaşlar Discord sunucumuza katılmadıysanız katılmayı katılabilirsiniz. Discord sunucumuzun adı e, Arkadaş Sohbet. Arkadaşlar gelebilirsiniz. E, şey koy, açıklamada linkini koyuyorum. Başka bakalım yine hiçbir şey gelmemiş. Sorry. Noob. No op. Noob sorry. Noob sorry yazdım adamlara. Ha. Oğlum bir imposter ver ya. Hep fizvirik vermiş. Ben reaktöre gideceğim. Arkadaşlar unuttum resmen ya. Aa! Sinir oldum. Arkadaşlar bizim sunucumuza gelin, siz de orada Among Us'ta oynarız. Ben Green'e vermedim. Purple'e verdim. Arkadaşlar çevresinde yapayım. Green yeşil demek. Yani çoğunuz biliyor.
Arkadaşlar durun size bir oda vuracağım. Oğlum hadi lan. Tamam ben de green'e verdim. Green'miş. Kesin green ha. Tamam arkadaşlar başka odaya geçiyoruz. Bu oda kötü. Bu oda kötü. Çık bu odadan. Çık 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 çık. Göktürk bana dedi. Başka şeyler de eklenmiş. Hadi start basın. Bas start. Start bas. Turuncu niye yok? Turuncu. Pembe ver tam pembe. Pembe pembe. Aha aha nereye taşıdım lan? Yuh. Hadi oğlum başla ya. Ya Allah kahretsin ya. Yine crewmate oldum. Oha lan bu ne hız. Hay senin amanın ellerinden. Arkadaşlar bu aralar çok izleniyoruz ama e, çok beğenip abone olmuyorsunuz. Beğenip abone olursanız videoları hmm, sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Siz de abone ol tuşuna bastıkça ben çok seviniyorum. Bana da bildirim geliyor. Lan Allah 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 Allah. Bir yere yazalım hemen. Arkadaşlar bir katil var, biraz kötü. Çıkıp ikinci katil odasına gireceğim. Evet arkadaşlar burada çok Türk var. Nerede? Nerede? Yazalım oğlum, niye kimse bir şey yazmıyor? Yuh ya, kırk beş saniye bekleyecek miyiz arkadaşlar ya? Böyle iş olmaz ya. Ben çıkarım bu odadan ha. Ya bu ne uzun bitmez süreydi lan, Allah belasını versin böyle iş. Arkadaşlar başka bir odaya gidelim, hadi bu son maçımız. Hadi lan hadi ya. Hadi impostor olursam herkesi keseceğim. Lan oğlum niye impostor olamıyorum ya? Benim turuncu... Oha lan nerede başladım? Onun kafayı yedim. Aa baba ağlayacağım. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya. Neyse arkadaşlar. Böyle olmuyor ya. Böyle gerçekten olmuyor ya. Abi biliyor musun? Hem ben burada ya. Böyle iş olur mu ya? Çoğumuz da Türk, bak bu iyi oldu ha. Bakalım dedektif beş mal ya. Görmüyor herhalde. Kafasını tükürdüm malı.
Oğlum hadi ver. Göre Allah Allah. Sağa kadar buradayız Mugo. Vallahi buradayız ya. Bu ne iştir ya? Lan oğlum hadi ver ya. Mal mısın? Aha elmas gitti. Geçmiş olsun kardeşim. Niye ortağa basıyorsun lan? Kart görevini yapmıştık orada. Mal. Imposter değilmiş. Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Kardeşim ben imposter olmasam da çok şüpheleniyorum böyle basanlardan. Niye basıyorsun lan? sıfır altı dört sıfır otuz geç. Tamam be. Bak bu yapmıyor. Yalana bak. Sen yapmıyorsun. Ben sana inanmıyorum. Turuncu ölmüş. Nere? Oğlum lan hadi ya. Kafasız mısınız? Erde yazmış. Kafasız ya. Arkadaşlar bunlarda kafa yok. Yok kafa ya. Zeynep attılar oğlum. Zeynep değilse yandık. Bir imposter kalıyor. Imposter de herkes kesecek değil. Aa Zeynep impostermiş. Ben Nur'la gezeceğim. Nur beni keserse Nur'dur. Nur gel lan buraya. Gel lan buraya. Reaktör verdiler ya. Nur nereye gitti lan? Oha, ha reaktöre koşuyor. Allahu Ekber. Hay. Bu neydi ya? Neyse arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar olmak üzere, görüşürüz. Bu oyun beni sinir etti. Bay bay arkadaşlar. Among, ekiple Among Us istiyorsanız bu videoya bir on beğeni gelir mi? on beğeni gelirse ekiple Among Us çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz oğlum, çekiyoruz lan. on beğeni gelirse çekiyoruz. Eğer otuz abone olursak da arkadaşlar bir hesap var. Elimde müthiş bir hesap var. İşte o hesapla bir video çekeceğim, anlayamayacaksınız. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar videoda. Hadi kendinize iyi bakın. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Videolarımı, videolarımı hemen size gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın ve açıklamadan da Discord adresimize katılabilirsiniz. Hepinize bay bay, görüşürüz.